Merhaba, bugün sizlere kıymetli madenler kategorisinde son dönemlerde en yüksek getiriyi sağlayan fonlardan biri olan altın fonumuz U P bir'den bahsedeceğim. U P biri iki bin yirmi dört yılı itibariyle daha aktif yönetmeye başladık. Bunun sonucunda U P bir, Tefas'ta altın fonlar arasında bir, üç, altı aylık dönemlerde getiride en ön sıralarda yer aldı. Fonun riskini dağıtmak adına fon içinde yer alan altına dayalı varlıkları çeşitlendirdik. Bu kapsamda kira sertifikaları, fiziki altın, darphane sertifikaları, borçlanma araçları, borsa yatırım fonları ve vadeli işlemleri yatırım yapıyoruz. Dönem dönem bu enstrümanlar arasında oluşan arbitraj imkanlarından faydalanıyoruz. Bu da getiriyi desteklememize sebep oluyor. Biliyorsunuz altın piyasası oldukça oynak bir piyasa. Bu oynaklık bize fonun altın oranını vadeli işlemler piyasasında zaman zaman arttırıp azaltmamıza sebep oluyor. Ürün çeşitliliğini arttırmamız, ürünler arasındaki arbitraj ve vadeli piyasaları aktif kullanmamız U P bir'in son dönemlerde daha iyi getiri sağlamasına ve diğer fonlardan pozitif yönde ayrışmasına sebep oldu. Aktif yönetim ile U P bir'in yılın geri kalanında diğer fonlardan pozitif yönde ayrışmaya devam etmesini bekliyoruz.